Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifre kullanmadan nasıl Instagram takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de kısa bir sürede Instagram takipçi sayınızı yükseltmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Göstereceğim size sadece Instagram takipçi değil arkadaşlar. TikTok kategorisi, YouTube kategorisi ve daha birçok kategori olacaktır. Sizlere hepsini göstereceğim. İlk olarak size siteyi tanıtayım. Sitemizin ismi smmtakipçiniz.com. Hızlı üyelik bölümünden hızlı bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası, ad, soyad, şifre. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri göstereyim. Burada arkadaşlar Instagram servisleri mevcuttur. TikTok servisleri, YouTube servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, paylaşım servisleri ve daha birçok servis mevcuttur. Şurada da görebilirsiniz. Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, Facebook, Telegram, Twitch, Discord ve daha birçok kategoriden servisler mevcuttur arkadaşlar. Şimdi size kullanacağımız servisi göstermeden önce nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. 3'te güvenli ödeme PayTR mevcuttur arkadaşlar. İster kart ister havale ile ödeme yapabilirsiniz. İsterseniz de parayla da ödeme yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar 500 TL üzeri yüklemelere %3 bonus bakiye hediye veriliyor. 1000 TL üzeri yüklemelere %5 bonus, 5000 TL üzeri yüklemelere de %10 bonus bakiye hediye veriliyor. Siteyle alakalı herhangi bir sorunuz ya da sorununuz olursa destek yazan yerden destek talebi açabilirsiniz arkadaşlar. Destekler 0-1 saat içerisinde cevaplanıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar sizlere Instagram hesabımı göstereceğim. Nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak size kullanacağımız servisi göstereceğim arkadaşlar. Yeni sipariş kategorisine geçiyoruz. Burada arkadaşlar Instagram garantili takipçi servisleri mevcuttur. Gördüğünüz gibi. Yavaş servis mevcut, orta servis mevcut, süper hızlı servis mevcut. İstediğiniz servisi kullanabilirsiniz. Örnek olarak arkadaşlar süper hızlı servisi seçiyorum. Link yazan yere kullanıcı adınızı giriyorsunuz arkadaşlar. Miktarda istediğiniz miktar girebilirsiniz. 1000 adetten 20 milyona kadar girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Link yazan yere kullanıcı adımızı yazdıktan sonra miktara 1000 adet giriyoruz arkadaşlar. Ve aşağıda fiyat gözüküyor. Burada da sipariş oluştur butonu gözüküyor. Sipariş oluştur butonu var arkadaşlar. Sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı. Gördüğünüz gibi siparişleri siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siparişimiz işleme alınmış. Çok kısa bir süre içerisinde takipçiler göndermeye başlayacak. Şöyle bir takipçi sayımıza bakalım. 113.000 F5 atalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde tüm takipçiler gelmeye başladı. Şunu göstereceğim. F5 atıyoruz. Bakalım arkadaşlar takipçi sayımız 113.762 oldu. Şimdi sizlere bitiş sayısını göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçi sayımız 114. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece Instagram takipçi değil, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, Facebook, Telegram ve daha birçok servisten de sipariş verebilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.